Şöyle kısa bir özet geçeyim. 2002'de tanıştık. Ali'yi 3 kez reddettim. Şimdi sözlüyüz. Herkese kocaman bir merhaba. Bugün kanalımda bir misafirim var.
Herkese merhaba.
<laughs>
<laughs> Nedir bu da?
Çok değişik bir herkese merhabaydı. Canım oraya bakacaksın, buraya değil. Yine aşağıya bir ekran kurduk Ali Bey kendini görsün diye. Çünkü hiç rahat etmiyormuş.
Evet.
Ama oraya bakacaksın, tamam mı?
Alışacağız bakalım. Hadi bakalım.
Evet, alışacaksın. Bugün ne derler? Çift soru cevabı yapacağız. Cevabı yapacağız. Couple Edition. Instagram'ımdan size bize sorular sormanızı rica ettim. Instagram'ımda şuraya buraya bir yerlere bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Instagram'ıma da oradan bize soru sormanızı rica ettim ve bir sürü soru geldi. Ali bu soruları görmedi. Ben pat diye Ali'ye soracağım.
Biraz çekiniyorum da bakalım. Umarım beni üzmeyen ve kolay sorular sorduğunuzu düşünüyorum. Hepsine cevaplayabileceğimi düşünüyorum. Bir sürprizle karşılaşacağımı ummuyorum. Bakalım, sen biliyorsun bütün soruları herhalde.
Ummadık taş baş yararmış.
Biliyor musun bütün soruları?
Gördüm tabii ki ben soruları.
Çok güzel.
Başlıyoruz. Round 1 dermiş. Bu arada bu videomuzun sponsoru Red Bull. <laughs> Ali çok heyecanlı olduğu için, çok gerileceğini söylediği için kendisine destek olması için Red Bull aldım. İçsin, enerjisini geri kazansın.
Hayır, ben heyecanlanacağımı ve
Şş, ASMR yapacağım. Aa, umarım şimdi bilgisayarın sesi falan da çıkıyordur. Ben hemen bir mikrofon takıp geleyim bize. Hadi hemen. Mikrofonlandık, geldik. Umarım ses şu an çok daha iyidir.
bence de daha iyidir.
Bence de daha iyidir.
Aslında sesin daha iyi çıkması için değil, hep bunlardan böyle takmak istediğim için biraz seni yordum ama kusura bakma. <laughs> Hayatta birçok zor soruyu cevaplama konusunda başarılıyım ama açıkçası sizinkilerde biraz çekincem var. Niye bilmiyorum, bakacağız. Pas deme hakkım var mı? Pas deme hakkım var mı?
Yok tabii ki.
Niye ya? Özel, çok özel bir soru.
Öyle yarışmada mıyız?
Hepsini cevaplayacağım yani.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Başlıyoruz. Şimdi öncelikle soruları şu şekilde söyleyeceğim sana. Biraz takipçilerim, işte bu videoyu izleyenler biraz seni tanısın.
Tamam.
Sonra da ilişkimiz hakkında bilgileri veririz.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Are you ready for it?
Yes, I am ready.
Hadi bakalım. Enişte nereli? Erciyes Üniversitesi'nden mi mezun?
Bu kim? Bir defa önce buraya bence bir alkış almalısın.
Bu Liman.
Liman diye bir arkadaş. Şöyle.
Liman, evet.
Enişte nereli? Enişte Türkiye'li. Tahmin ettiğiniz ya da birçok kez sormuş olacaklarını düşündüğüm gibi Türkmen değilim.
Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Burada böyle küçük bir şey oluyor. Enişte Türk mü Türkmen mi diye soran insanlar olmuş. Enişte de Türk, ben de Türk'üm, bütün Türkmenler Türk.
Evet, bizim
Lütfen buradaki o küçük ayrımı yapabilirim. Bazı insanlar da şunu sormuş. Enişte Türkiye'li mi? Sizi çok seviyorum. Muhteşemsiniz. Enişteniz Türkiye'li.
Türkiye'li.
Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş.
<laughs> Hayır. Ya şöyle, doğma büyüme Ankaralı diyebiliriz. Ankara'da büyüdük. Öyle Türkiye'liyim yani.
Üniversite.
Aa evet, bu takipçimi gerçekten tebrik ediyorum.
Senin değil, benim takipçim.
Liman kardeşim, İpek'in takipçisine.
Erciyes Üniversitesi'nden mezunum. Beni nasıl buldun artık bilmiyorum. Sen de mi Erciyes Üniversitesi'ndensin bilmiyorum.
<laughs> Belki öyledir.
Belki de öyledir. Erciyes Üniversitesi mezunuyum, makine mühendisiyim. Evet, böyle daha doğru oldu. Öyle bakalım.
Bir soru <laughs> gelmiş.
Geliyor.
Bu nasıl bir soru? Yani gerçekten beni şoka sürükledi bu soru.
Yani şey mi? Biliyorum her şeyi. Stalker gibi bir şey mi? Ha.
Hayır, hayır. O kadar tuhaf bir soru ki yani soran kişi bana tekrardan ulaşırsa çok <laughs> mutlu olurum niye bunu sorduğuna dair.
Hadi bakalım.
Enişte senin Türkmen olduğunu biliyor mu?
Biliyorum tabii ki ya. Böyle, şu an videoda öğrendim İpek'in Türkmen olduğunu. <laughs> Türkmen miydin? <laughs>
Evet. Nasıl tanıştınız? Dur, bunu Betül'ün sorusuyla sormak istiyorum.
Evet. Betül de sormuş yani.
Betül de sormuş. Heh. Ama Betül biraz spoilerlı sormuş. Nasıl tanıştığımızı söyle, sonra Betül'ün sorusunu söyleyeyim. Nasıl tanıştık?
Bizimki çok değişik bir tanışma hikayesi aslında. Nasıl tanıştık? Biz 2002'den bu yana tanışıyoruz. Şaka değil.
Since 2002.
Şaka değil. Yani şey gibi şu meşhur 100 yıllık baklavacılar olur ya, bizimki biraz öyle hikayeye benziyor. <laughs>
<laughs> Baklavacı.
Çok eski bir tanışma hikayemiz var. Betül'ün sorusunu sor spoiler'da. Bir ilköğretimden beri tanışıyoruz.
Evet, Betül'ün sorusunu soruyorum. Anaokul ve ilkokul arkadaşınız olarak tekrar tanışma hikayenizi dinlemek isterim demiş.
Evet.
Betül benim ilkokuldaki best friendlerimden biriydi bu arada.
Betül benim de ilkokuldaki en iyi arkadaşlarımdan birisiydi yani Betül.
Hı.
Evet.
Ortak arkadaşımız çocukluk.
Evet, Betül'cümün...
Evet, anlatabilirsin. Buraya da bir yere fotoğrafımızı koyayım ilkokulda.
Aa, şeyi koysana.
Folklor fotoğrafı.
Evet, o var.
Evet.
<clears throat> İnanmayanlar olabilir zaten.
Yunus'a benzediğim fotoğraf.
Şeyi kanıtlamış oluruz.
Evet.
Şöyle Betül'cümün sorusuna cevaplayayım. 2002'de okula başladığım ilk gün kimi göreyim?
Hocayı. <laughs>
Hayır tabii ki. İpek Avşar'ı gördüm orada. Tanıştık. Yaklaşık kaç yıl oluyor? 19 yıllık bir tanışma hikayemiz var, evet. 19 yıllık aktif bir şekilde konuşuyoruz zaten, konuşuyorduk.
19 yıldır aktif bir şekilde konuşmuyoruz, yalan söyleme de. Üniversitenin sonlarına, üniversite diyorum, lise sonunda mıydım? Lise sondaydık galiba.
Evet.
Tam bu şey furyasının olduğu dönem. Facebook'ta herkes arkadaşlarını buluyor.
Evet, tam olarak o dönem.
Bu furyanın olduğu dönemde biz böyle birkaç arkadaş birbirimizi bulduk. İlköğretim arkadaşlarımız yani.
İpek beni buldu.
Ben seni bulmadım. Artık şunu ne olur netleştirelim.
Abi sen beni...
Sen beni ekledin.
Tamam, olabilir.
Hala bunun tartışmasını yapıyoruz artık. Kusacağım. <laughs> Evet, Ali beni buldu. Ali beni ekledi. Ondan sonra biraz konuştuk ettik falan filan. İşte bu sene kaç oluyor? Sene 2012 falan.
2012.
Sonrasında
Söyle söyle.
<laughs>
Söyle, takipçilerim bilsin.
şimdi benim...
Hayır, şimdi şov sırası bana geldi mi?
Gelmedi.
Şimdi şov sırası bana geldi mi?
Oraya niye bakıyorsun? Orada takipçim var.
Hala ben şunu, evet, şuraya bakmayı olayını çözemedim. Biraz indirsem mi orayı? Neyse, indirme.
Şöyle arkadaşlar, 2012'de İpek Hanım beni bulduğunu söylüyor. Haklı, buldu beni. Ekledik birbirimize. Ondan sonra bir konuşma şeyine başladık. Tabii ki bu söz sözü açtı, laf lafı açtı. Tabii ki bu konuşma böyle 1,5 yıl falan konuştuk o zamanlar, değil mi?
Hı hı. Ama tamamıyla arkadaş olarak konuşuyoruz.
Sonra...
Bu arada şunu da belirtmek istiyorum.
Evet.
<clears throat> Beni en çok kim tanıyor, en iyi kim tanıyor videomu izleyen insanlar oradaki sorunun bir tanesine dikkat etmişlerse orada ilk aşkın kim sorusuna Ali diye cevap vermiştim. O Ali, bu Ali!
<laughs> Evet.
Evet, o Ali bu Ali.
Şöyle biz konuştuk.
Bir saniye canım. Ama Ali çok böyle çocukken çok şeydi. Hani nasıl desem çok böyle hep böyle yürürdü. Her zaman. Sınıfta da böyle otururdu. İnsanlara şöyle bakardı. Alttanmışız gibi. O yüzden Ali'nin benden hoşlandığını veya beni sevdiğini veya herhangi bir şekilde benimle konuşmak istediğini ben hiçbir şekilde düşünmüyordum ve çocuğuz abi. <laughs> Yani 6 yaşın, 7 yaşındayız.
Tamam, tamam.
Bunu kim düşünebilir ki? Neyse. O yüzden de o dönemde tamamıyla arkadaş olarak konuştum. Yemin ediyorum ki tamamıyla arkadaş olarak konuştum.
Tamam, ben de tamamıyla arkadaş olarak konuştum.
Tamamıyla arkadaş olarak görüyordum ben. O beni öyle görmüyormuş.
Tabii söz sözü açtı. Ben de ona işte ilk aşkımın o olduğunu, onun da bana ilk aşkımın sen olduğunu falan filan söyledi. Beraber bunları konuştuk. Ondan sonra benim duygularım başka yönlerde değişti. Hoşlantıya kadar, sonra aşka kadar, gerçek aşka kadar. Sonra ben bir açıldım. Ne oldu sonra? Burada bir post production'da bir yıkım efekti verir misin?
Oh no. Oh no. <laughs> Oh no.
<laughs> Reddedildim. Evet, ilk reddedilişim. Ondan sonra biz ne kadar süre konuşmadık?
2 sene.
Bir iki sene falan konuşmadık. Ondan sonra tekrar konuşmaya başladık. Hatta konuşmaya başlamama hikayemiz de çok gariptir. Merhaba İpekciğim, ben Ali dediğimde hangi Ali'sin dedi bana. Yani İpek'in kısa bir süre içerisinde tüm hafızayı silme gibi bir <laughs> özel bir yeteneği var.
<laughs> Kısa bir sürede değil de 2 sene yani. Allah bilir hangi Ali'sin. Okuldan mı, oradan mı, şuradan mı, buradan mı?
Ondan sonra biz tekrar konuşmaya başladık. Yine bir 1,5 sene konuştuk mu? Konuştuk. Bir sene.
Bir sene, 1,5 sene aynen öyle bir şey konuştuk.
Yine konuştuk. Tabii ki yine böyle bir arkadaşlık şeyinde bende mi problem var acaba?
Kardeşim zorlama. <laughs> Zorlama.
Ondan sonra ben yine açıldım. Şimdi bu şey, yenilen pehlivan güreşe doymuyor hikayesi. Bir ret daha yedim arkadaşlar. <laughs> Bir red daha yedim. Ondan sonra konuşmayı yine kestik. Çünkü yani kolay bir şey değil tabii ki. Artık arkadaş olarak hissetmediğiniz birine karşı konuşmayı sürdürmek zor bir şey. Bunu sen bilmiyorsun tabii. Çünkü hep arkadaş olarak düşündüğü için hanımefendi. Yani zorla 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 zorla. Ondan sonra ne kadar süre sonra konuştuk? Sonra kendisi yazdı bana. Evet.
Ondan
Sen yazdın şeyde.
2 sene sonra yine.
2 sene sonra bu sefer İpek Avşar yazdı. Ondan sonra İpek Avşar bana yazdı.
Hikayelerimden bir tanesini görmüştü. Ben dedim ki aa bu çocuk hala beni takip mi ediyor? <laughs>
Edeceğim tabii.
Ben de merhaba diye yazdım sonra Ali'ye. Ondan sonra işte aktif bir şekilde tekrardan konuşmaya başladık.
Ondan sonra bu sefer artık sonunda bir 6-7 yılın sonunda sağlam ve sağlıklı bir ilişkimiz olduğu düşüncesi içerisindeyim.
Pardon. <laughs>
Doğru muyum?
Nazar emojisi koyayım buraya.
Buraya bir tane nazar emojisi koy.
Evet, çok şükür her şey yolunda ilerliyor. <clears throat>
Yani arkadaşlar siz siz olun. Sevdiğinizin peşinden koşmayı bence asla bırakmayın. Biraz zor olsa da oluyor ya bazı şeyler.
Canım Bengücüğüm çok güzel bir soru sormuş. Demiş ki, nasıl tanıştınız diye sormuş, onu anlattık, açıkladık.
Evet.
Nasıl hayatının geri kalanında geçirmek istediğin kişi olduğuna karar verdin demiş.
Benim için soruyor bu soruyu.
İkimiz için de soruyor bence. Yani bana soruyor da ikimiz için de soruyor.
Tamam kim? Tamam. Önce kim cevaplasın?
Sen cevapla bakayım. <laughs> Bu benim kanalım.
Şöyle benim buna cevabım basit. Buraya çalıştım bu konuya. Yani
Ben de diyorum, ben başlatmadan önce bu şeyleri böyle söylüyordum.
hadi be hayır. Yani ben klasik şey bir silgi isteyecektim konu nerelere geldi <laughs> hikayesi.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Aynen öyle.
Yani şöyle gerçekten İpek'in bir defa enerjisi çok farklı. Bunu hissedebiliyorum. Başka yani öyle sıradan bir kişiden aldığım bir enerjin yok.
Teşekkürler.
Bunu İpek'e kaç kere söylesem bile yani başlangıçta o da anlamamakta ısrar etti bunu. Bir defa bir auran çok farklı. Yani auralarımızın uyuştuğunu düşünüyorum. Enerjilerimizin birbiriyle uyuştuğunu düşünüyorum.
Hı hı.
İkincisi gerçekten çok geçmişten gelen bir tanışmamız olduğu için yani her şeyi biliyorum. Yani seni tanıdığımda 7 yaşındaydın yani anlatabiliyor muyum? Şaka mısın sen?
Vallahi öyle.
Ben okuma yazma bilmiyordum arkadaşlar. İpek Avşar yani bu şaka mı bu yani? <laughs> Gerçekten şöyle söyleyeyim. Bu işte hayatıma şu şu girerse, şu şöyle bir insan olursa onunla sonuna kadar yaşarım ya da işte onunla evlenirim gibi bir düşünce değil. O bir an içinizden kendi kendiliğinden oluşan bir şey diye düşünüyorum ben. Yani bunu işte belli bir kriterlere göre sıralayıp işte şöyle şöyle olursa, böyle böyle olursa bu doğru kişidir demek yerine yani gerçekten o kişiyi gördüğünüz anda anlıyorsunuz. Bu işte benim yaklaşık kaç yıldır, 7-8 yıldır senin peşinden koşmamın da bir tek sebebi yani. Gerçekten onu yakaladığınız anda o enerjiyi yani bırakmak istemiyorsunuz. Onun doğru kişi olduğunu biliyorsunuz zaten.
Mesela ben buna inanmazdım. Yani inanmadım.
İnanmadı da zaten. Bunu söylediğimde inanmadı.
Aynen öyle.
Hayır öyle şey olur mu dedi yani kendisi.
<laughs> Aynen öyle. Yani niye inanmadım? Çünkü yani ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu tamamıyla size de söyleyeyim. İnsanların karakterlerinden, yetiştirilme tarzlarından ve tamamıyla düşünce tarzlarına göre değişiklik gösteren bir konu. Şimdi bazısı gördüğü anda o enerjiyi alan insanlardan <clears throat> ama bazısı da benim gibi, hatta bir sürü daha çeşit var böyle. Ama bazı insanlar da benim gibi bir süreç sonunda buna karar veriyor.
Evet.
Ben evet kalbimle hareket ederim ama daha çok mantığıyla düşünen bir insanımdır. <laughs> Biraz mantığıyla düşünen bir insanımdır. Şöyle ki Böyle günlük hayatta çok dikkat etmediğimiz şeylerin aynı olduğunu görünce çok rahat bir şekilde birlikte yaşayabileceğimizi fark ettim. Yani mesela oturup hadi bugün Harry Potter izleyelim dediğim zaman ah, hadi aç diyen bir insanın benim için artısı olur.
Anladım.
Ya da ne bileyim üf bugün canım çok sıkılıyor dışarı çıkmasak mı dediğim zaman olur tamam evde geçirelim diyen biri yine artısı olur. Veya ne bileyim benim gibi kışı çok seven bir insan olursa ki bu yazdı ama çevirdik.
Evet.
Kışı çok seven bir insan olursa bunun benim için artısı olur. Bunların birikimi sonucunda ben bu kişiyle hayatımın geri kalanını geçirebilirim derim.
Zaten şöyle bir şey,
Yani Ali'yi gördüm <gasps> ölene kadar onunla kalacağım demem, diyemem. Böyle şey mi olur? <laughs>
yani şöyle oldu. İpek'in dediği gibi birçok ortak noktada hani alttan alma değil bu. Anlaşabilme içgüdüsü bence. Yani alttan alma desek yanlış olur. Çünkü çok şükür öyle alttan alınması gereken bir durum içerisine beni sokmadı hiç. Kendisine teşekkür ediyorum burada sizin huzurunuzda. Karşılıklı anlaşma diyelim ya.
Bence de karşılıklı anlaşma. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Hadi bakalım.
Ne kadar süre sevgililik dönemi oldu diye bir soru gelmiş. Benim için 1,5-2 sene, Ali için <laughs> yaklaşık 7 senedir.
<laughs>
<laughs> Hayali sevgilisiyim ben Ali'nin.
Yani evet, çocukluk aşkı.
Hayalet sevgilim. <laughs>
<laughs> Çocukluk yani evet, gerçekten İpek'e aşık olduğum dönemde hayalet sevgilim meşhurdu arkadaşlar. Sene 2002-2003 değil mi? Yani İrem bile yok oldu piyasadan. Biz hala buradayız yani. <laughs>
Bir soru gelmiş. Düğününüz Türk kültürü mü, Türkmen kültürü mü olacak?
Şöyle, Türk kültürüyle zaten Türkmen kültürünün çok aykırı iki kültür olduğunu düşünmüyorum. Doğru muyum? Tabii ki benim de isteklerim olacak, İpek'in de istekleri olacak ama küçük bir spoiler vermek gerekirse
Hint kültürü olacak diyormuşum.
<laughs> evet, Hint kültürü olacak.
<laughs> Ne o ne o?
Bizim ilişkimizde biraz sözü İpek'e devrediyorum ben açıkçası her konuda. Yalan konuşmaya gerek yok. Yani ortak bir kesişim olur ama bir topun büyüğü İpek Hanım'da olur gibi.
Ben de şöyle düşünüyorum açıkçası. Düğün hem çiftlerin kendini eğlendirdiği hem çiftlerin çevresindeki insanları eğlendirdiği bir organizasyon. Şimdi düğüne katılan kişilerin %90'ı daha çok Türkiye popülasyonuysa eğer, yani Türk demek istemiyorum, bunun açıklamasını başta yaptım. Türkiye'den katılan insanlarsa, popülasyon daha çok Türkiye'dense çok fazla bizim Türkmen şarkılarımızı çalmak açıkçası ortamı çok da coşturmaz.
Ya evet.
Ha Türkler, ya Türkler dediğim Türkiye'liler bizim Türkmence şarkılarımızda çok güzel oynamıyorlar mı? Oynuyorlar. Ben bunu iki ablamın düğününde de gördüm. Benim arkadaşlarım da keza öyle. İpek de öyle, Ayşegül de öyle, Burcu da öyle.
Çok güzel oynuyorlar ama şöyle, tabii ki bir sürü Türkmence şarkı çalacağım ama bence düğünün çoğunluğu birazcık daha Türkçe şarkılardan ibaret olur.
O da şey mi? Türkiye'li misafirlerimizin çoğunluğu mu?
Aynen öyle. Türkiye'li misafirlerin çoğunluğundan kaynaklı. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Hadi bakalım. Şu ana kadar beni zorlayan bir soru yoktu.
Zaten genel olarak herkes nasıl tanıştığımızı sormuş.
Evet.
Türkmence biliyor mu ve Kerkük dolması hakkında ne düşünüyor?
Şöyle.
Türkmence biliyor musun?
Bilmiyorum. Yani birkaç kelime biliyorum.
Türkmence söyleşsem beni anlasan ama.
Aa, tabii ki anlıyorum seni.
Tamam, o zaman bundan sonra videonun kalanını da Türkmence söyleşeceğim.
Tamam, ben seni anlayacağım. Hatta İpek'in şeyi de vardı.
Ve bu arada böyle bir challenge videosu çekmeyi düşünüyorum. Ben bütün gün Türkmence konuşacağım.
Benim yanımda. Yani her yerde.
Evet, her yerde, senin yanında, seninle. Her yerde değil, özellikle seninle Türkmence konuşacağım.
Hatta senin öyle... Tamam, senin öyle bir videon vardı normalde diye biliyorum.
İpek'le var.
Tamam. Bir de benimle olan eklenecek.
Aynen öyle, aynen öyle. Bakalım sen ne yapacaksın?
Tamam. Yani şöyle anlamadığım birkaç kelime olabiliyor. O da çok detaya girerse.
Hı hı.
Ekstrem zor kelimeleriniz var.
Hı hı.
Ama genel olarak anlaşıyorum ben yani anlıyorum.
Dolmamız hakkında ne düşünüyorsun? Yemeklerimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Dolmanız abi
Ben sana şimdiye kadar biryani yedirdim.
Kerkük dolması.
Dolma yedirdin mi?
Tabii.
Bizim dolma, benim yaptığım dolmayı mı yedin?
Evet.
Ne düşünüyorsun yemeklerimiz hakkında?
Ben Türkiye'li bir insan olarak zaten hali hazırda baharatlı yemeklere çok alışık olarak büyüdüm. Zaten babamın doğu görevi sırasında Adıyaman'da falan da yetiştim. Çocukluğumda acıya alışkınımdır yani. O yüzden sizin yemeklerinizi
Biz çok acı yemeyiz ama biz baharatlı yeriz.
baharatlı yiyorsunuz. Ben çok seviyorum. Yani şu ana kadar biryani tattırdı bana İpek. Dolma tattırdı.
Hı hı.
Başka bir şey aklıma gelmiyor.
Köfte yedirdim mi sana köfte?
Hayır.
Yedirmedim değil mi?
Ama ikisinde gerçekten çok lezzetli bir şey. Yani bilmiyorum İpek mi çok lezzetli yapıyor yoksa genel olarak yemekleriniz çok mu lezzetli bilemeyeceğim.
İkisi de.
Yani evet, benim şu ana kadar beğenmediğim hiçbir yemeğiniz yok. Beğenmeyeceğimi düşündüğüm de bir yemek yok. Çünkü biliyorsun ben biraz obur bir insanımdır. Yani taştan yumuşak her şeyi yeme potansiyeline sahibim.
<laughs> Afiyet olsun.
O yüzden severek yiyorum yani. Hiçbir problem yok.
Ali abi ve senin ortak yönünüz var mı? Varsa ne? Bu arada seni çok seviyorum İpek ablam. Ben de seni çok seviyorum. Ya Rab 5119. <laughs>
<laughs> Şey ya Rabbi ben de seni çok seviyorum.
Evet. Ortak yönümüz var mı?
Var.
Neymiş benim haberim yok diyormuşum.
Ortak yönümüz var. En oburluğumuz.
Oburluğumuz. <laughs>
<laughs> Kışı sevmemiz. Kışı bu arada hiç sevmezdim. Nefret ederdim kıştan ama İpek'in baskısı demeyelim de gerçekten gözümü açması diyelim ve son dönemde yaşadığımız bu gerçekten kuraklık yani çöl iklimi var Ankara'da arkadaşlar yani. Bunların sonucunda kışı sevmeye başladım gerçekten. İpek sağ olsun kışı sevdirdi. En büyük ortak yönümüz ikimizin de mühendis olması. Bundan daha büyük bir ortak yön var mı?
Hangimiz daha iyi mühendis?
Şöyle, Dedim yani ben sizden sıkıntılı sorular bekliyordum ama İpek'in kendisi sıkıntılı sorular hazırlamış bu video için. Bence İpek daha iyi bir mühendis. Yani en azından şöyle, ufku daha açık diyelim. Mesela ben ona bugün, daha bugün değil mi sabah bir projemden bahsetmiştim. Bir TÜBİTAK projemden bahsetmiştim. Proje geçti, onay aldı, ödül falan da aldım ama İpek'in söylediği şeyleri ekleseydim yani gerçekten şey diye düşündüm hatta İpek birkaç yerde öneride bulundu. Dedim ki bunu nasıl düşünemedim de dedim içimden yani. Yani biraz <laughs> bakış açısı ve ufku gerçekten çok geniş. Ve bu da başarısını doğrudan etkiliyor bence. Evet. İpek daha başarılı bence mühendislik açısından. Birçok konuda olduğu gibi.
Ne iş yapıyorsunuz? İlerisi için planlarınız neler? Düğün varsa hayalinizdeki düğün. Ben jeoloji mühendisiyim. Aynı zamanda videograflık ve fotoğrafçılık yapmaktayım.
Aynı zamanda spikerliğe de yatkın olduğunu görüyoruz burada.
Evet. <laughs> Evet.
Herhangi bir kanalda bir spikerlik yapmak teklifi de gelmişti değil mi? Öyle bir şey olmuştu.
Evet.
Arkadaşlar ben makine mühendisiyim. Bu arada o en baştaki takipçim olan Erciyes Üniversitesi biliyordur zaten benim ne iş yaptığımı. Ama diğerleri için söylüyorum. Makine mühendisiyim. Şu an yine makine mühendisliğini icra ettiğim bir şirkette çalışıyorum. Özel şirketteyim. İlerisi için planlarımız neler? Mümkünse kendi şirketimizi açmak. Doğru muyum?
Niye bu kadar şüphelisin bundan? <laughs>
Hayır, şüpheli değilim. Sadece bir an düşündüm, dedim ki evet planımız buydu.
Gökav Mühendislik.
Evet, o da soyadlarımızın başlarından geliyor. Ne üzerine olacak bu Gökhan Mühendislik bilmiyoruz.
<laughs> Mühendislik firması işte.
Yani evet. <laughs> Yani şu sektöre yeni bir şey de açabiliriz bir saniye.
Gökav Mühendislik deyip dijital alanda da çalışabiliriz, bilemezsiniz.
Hayır, şu an düşünüyorum. Makine mühendisliği, jeoloji mühendisliği, videograflık bak. Yani sektörde yeni bir çığır açtık biz.
Alan geniş. <laughs>
Evet, sektörde yeni bir çığır açtık. Yani sektöre yeni bir soluk gelecek diyebiliriz. Beklemede kalın.
Evet. Düğün içinde düğünün tamamıyla kışta gerçekleşmesini istiyorum. Kış mevsiminde. Çünkü kış atmosferini yaz atmosferine %1000 tercih ederim. Yazın o sıcaklığı, o buharı, o nemi iğrenç. Sorularımız bu kadar.
Senin eklemek istediğin sorular var mı?
Benim ekleyeceğim sorular bir sonraki videolarda.
Hadi bakalım, yine bir korkutucu bir yüz ifadesiyle bir soru soruldu ama bir cevap verildi ama.
<laughs> Eğer hikayemi görmemiş olmasına rağmen soru sormak isteyen kişiler varsa yorum kısmına yazabilirler. Oradan da cevaplarımı vereceğim. Şöyle kısa bir özet geçeyim. 2002'de tanıştık. Ali'yi 3 kez reddettim. Şimdi sözlüyüz.
Abi böyle bir kısa geçme mi olur? Bildiğin yani üzerimden geçti şu an.
Kamyonet etkisi yaptı mı böyle? Öyle demeyelim. 2002'de tanıştık ve şu an mutlu bir ilişkimiz var diyelim.
<laughs>
Niye detay veriyorsun ya? 3 kere reddettim falan filan.
Sen saydın.
Yani evet söylemek zorundaydım da. Şakası bir yana. Yok memnunum, Allah var yani. Şöyle düşünüyorum. O zamanlarda bu ilişki olsaydı eğer, bilmiyorum bu kadar sağlıklı olmazdı herhalde.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Sen de söyler misin? <laughs>
İpek'e rakip olarak bir YouTube kanalı açmayacağım. O yüzden benim kendi bütün abonelerimin de yine İpek Avşar'ın kanalına abone olmasını bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.